Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Abiler, Hamza abinin gömüye geldim. Gelmişken birkaç tane patlatalım değil mi Hamza abi?
Patlat patlat.
Hamza abi şu sarıyı yakala ya. Arkadaşlar bu sarı çok büyük kuşların yavrusu.
O sarıyı mı götüreceksin?
Götürmüyor mu?
O efsane oynuyor lan.
Allah Allah, hazır mı o?
Senin sarıyla Günay'ın mavinin yavrusu.
Evet.
Şeker de kardeşi.
Arkadaşlar Şeker de onun kardeşi. Bunları alan mı?
Al götüreceksen canı sağ olsun.
At kutuyu abi. Adam. <laughs> Hamza abi can evinden vurdum arkadaşlar. Sarı hazır abi, bilginiz olsun. Şeker hazır mıydı?
Şekeri de hazır.
Şekeri de hazır.
Baş kanadı geliyor.
Baş kanadı geliyor. Vallahi gelmişken abi Hamza abi dedim abi sen.
Al beyazı da götür.
Evet, beyaz erkek getiriyorum.
Hikmet Şahin'in kuşlarının yavrusu.
Hikmet Şahin'e bilginiz olsun. Başka ne götüreyim? Ne veriyorsun?
Çikolatayı al. Nevzat abinin kuşlarının atası.
Arkadaşlar çikolata Koruma Nevzat'ın kuşudur, erkek. Onu da aldık. Başka?
Şu çikolatayı da götür. 2-2,5 saat uçar.
Arkadaşlar bu çikolatayı da getiriyorum.
20-25 sefer yapar.
20-25 sefer yapıyor. Evet.
Kanadını dizisinden uçursunlar.
Tamam abi. Başka?
Başka ne vereyim abi?
Hamza abi dedi ki bugün dedi benle çok oyalandın. Başka yere kuş almaya gidemeyeceğim belli. Bari dedi sana kuş vereyim.
Arka tepe Arap da var ama onun dişisi de var. Onu bir dahaki sefere götürsün. Dişisiyle beraber götür onu.
Tamam öyle yapalım. Ha, öyle yapalım.
Başka bir tane şu sazlı mavi var.
Nerede o?
Şu.
Heh. Şimdi sazlı mavi.
Bu da Muharrem Ağzıkara'nın kuşlarından.
Heh. Tamam.
Yavruluğunda ben uçurdum.
Evet. Başka?
Kanadını dizdiyse tekrar uçuracaklar.
Tamam.
Hazır yani, o da hazır.
Başka? Başka var mı?
Başka daha ne verelim?
Yeter herhalde.
Yeter ya.
Evet arkadaşlar, akşam bu kuşlar tezgaha çıkacak.
Burası benim kendime ayırdığım erkek kümesi. Yani başka kümesim yok benim.
Hamza abi.
Erkek kümesi burası. Buradan veriyoruz işte.
Evet.
Ramazan gelmiş diye.
Abiler bakın Hamza abi vallahi geldim buraya.
Yoksa biz kuş çıkarmaya falan şeyimiz yok yani.
Dedim ki bugün kuş almaya gidemedim. Sana dedim gireyim. Senin kümesi patlatacağım dedim. O da sağ olsun. Kırmadı bizi. Ay yavrum benim be. Adam yapıyor mu sporu ya?
Ya Ramazan gelmiş şimdi buraya kadar vermesek olmaz yani.
Adamsın abi.
Biz de elimizden geleni yapalım.
Evet, akşam görüşürüz abiler. Kendinize iyi bakın.